Selam arkadaşlar. Şimdi benim evin yakınlarında burada bir Aqua Park bulduk internet üzerinden ama görünce fiyasko oldu. Bayağı küçük bir şey. Şöyle arkamda görünen bir yer. Çok küçük. Bir deneyeceğiz bakalım. Giriş ücreti nedir, nasıldır? Bizim hatun öğrenmeye gitti. Ben de gideyim. Bakalım neler var. Beleş.
Beleş mi aldın? Beleş mi ulan?
Beleş, beleş.
Aa, bey.
Aa, beleşmiş.
Beleşmiş yani outside, inside, yani you can Cruz Roja gibi. You put something.
Ha, istersen bağış yardımda bulunuyor.
whatever
Ha,
You want to start here and then inside?
Olabilir. Ana ne güzel şey yapmışlar.
Evet.
Aa. Gerçeğini bulamamış, maketini koymuşlar.
Çocuklar seviyor.
Ya. Ya balina kemiğinden arta kalan. Öyle. Ha, kemikten bak bir şey yapmışlar herhalde.
Ha, tur yapıyorlar. Sonra ben onunla konuşacağım.
Olabilir. Bu ne? Ne var içinde?
Bilmem.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok şimdi.
Bu galiba yılan yeri mi?
Aa, olabilir yılan.
Ha, Ninja Turtles.
Hazırlıyor. Hazırlıyor yılan falan için. Hazırlıyor.
Bak Ninja Turtles. Rafael, Leonardo, Donatello muydu öyle?
Yeah, they are a sea. Bak. This is water,
This is Leonardo.
but this is water and this is toprak, değil mi?
Ha, evet, kara, kara su.
Their hands are different.
Karışık.
Aha.
Kafaya ha, patinaj çekiyor. <laughs> Patinaj çekiyor baba. Gundi. Çıkamadı. Oğlum gerçeğini koyaydınız la.
Dayı.
Kemiğe bak, bu nasıl bir kemiktir lan. Buraya belli mevsimlerde kambur balina, orka, Yunuslar ya geçen gün Yunus vardı. Ha. Burada ne varmış?
Oo, kocaman.
O ne lan? Oo, burada da var.
Kocaman.
Ne yapıyorsun lan, işe yaramaz. Yazık ya, küçücük şey.
No, onlar
Koruma amaçlı.
Hasta.
Ha.
Getirmiş. Devlet getirmiş.
Koruma. Tedavi tedavi.
Tedavi için sonra
O güzelliğe bak.
Sonra they will go back to ocean. Wow, kocaman bak.
Dokunabilir miyiz acaba? Gel.
Yeah, they can bite.
No, I don't think so.
Yeah, they bite your fingers.
Gel. <laughs>
Asla görmedim bu kadar büyük ben.
Çok tatlı.
Asla görmedim.
Bu daha büyük ama baksana. Dinozor gibi. Bu daha büyük, dinozor gibi ya.
O ne? Bir tane var sadece. Aa, bugün değil.
Timsah, timsah var. Ha.
O timsah.
Gel gel.
Ay, bak kocaman.
Başı benim başım kadar.
Yazık değil mi? Deniz istiyorlar.
Tabii benim yazık.
Oo, deniz istiyor. Ama tedavi alıyor, evet.
Tedavi.
Sonra
Denize.
evet.
Ama güzelliğe bak. <laughs> Böyle kendine zarar verir ki bu pat pat pat.
Ya ya.
Gel.
Ama devlet bu bak bu devlet para yok ki.
Çiko.
Sadece o kadar yapabilir.
Ha, bağış da bu yüzden bağış.
Hmm,
Ve atarız ya. 3-5 lira bir şey.
hı hı.
Yardım.
Evet.
Bunlara ilaç olur en azından.
Ya onlara için.
Çok tatlı ya. Ama pat pat yara yazık.
Ya. She wants climb, I think.
Korkuyor şu an. Korkuyor bile. Scary, scary.
Ya da gitmek istiyor.
Now scary. Gel.
Creo que es mientras están, creo, no sé.
Pescado, pero ya troceado, ya muerto. Ya no pueden cazar ellas.
Ah. ¿Y por qué llegaron aquí?
Pues de repente bueno, esta la voy a decir, tiene una historia.
Ajá.
Esa la rescataron de Huevo Santa Clara, no sé si conocen para qué lado.
Sí.
La tienen en una casa y amarrada. ¿Qué quieren hacer?
Oh. ¿Comérsela?
¿Qué más?
<gasps> Ah.
Entonces, si se da cuenta, puede tocarla la caparazón, está hasta torcida donde la tienen amarrada.
Ajá. Ah, ok.
O sea, todas han tenido un porqué.
Ah, ok.
Ha?
Y otra por lastimada, ya se han restablecido, o sea, se han quedado aquí las tortugas. La tortuga chiquita que vi al fondo, se la trajo una americana hace 4 meses, 4 meses y medio, aquí de la playa del Mirador, y la trajo para acá corriendo.
Ajá. Ajá.
Le dije, tengo esta tortuguita, ¿qué puede hacer? Voy a dejarla aquí ya. Porque si la deja ahí por ahí, a lo mejor se la va a comer un perro, ya anda desnorteada la tortuguita.
Ajá. Ajá.
Y posiblemente pues han de haber puesto huevos por ahí, alguna caguama, y los demás pues se los llevaron, los huevos, en fin, ¿verdad?
Ajá, ajá.
Y quedó esa por ahí.
Pobrecitas.
Y hay proyectos que se traen, este lugar particular no hay apoyo del gobierno. Se quiere hacer una alberca grande aquí enfrente.
Ajá, eso estamos comentando.
Sí, sí, de eso hay, pues se requiere su aportación de ustedes.
Ajá. Devlet çok para vermiyor onlar burada. Bu yüzden para almak istiyorlar. Burada büyük havuz proje var yani burada.
Sí,
Onlar
Havuz onlar
hay
için.
için, evet.
proyectos que se traen. Entonces, se está pensando, pues de hecho
Aa, ne güzel.
Aha.
sabemos que está muy un pequeño
Buraya yani.
Incómodas, claro.
espacio.
Bu yüzden bağış topluyorlarmış. Buraya büyük bir havuz yapmak istiyor.
Entonces ahí están estos proyectos por ahí.
Aha.
Bunlar hasta mı?
Yani hikaye vardı bir onlar başka şehirde bulmuş bir aile maalesef almış denizden almıştı
Bakın.
¿Qué idioma hablas?
yemek için. Turco.
Aptallar.
Turco. ¿Qué idioma hablas?
<laughs>
Why they will eat?
Sí, se te oye muy bonito, ¿eh? Se te oye muy bonito.
Gracias. Çok güzel konuşuyorsun yani.
Qué interesante, qué interesante.
Ya.
Çok ilgi. Habla inglés también mi esposo, sí, pero
El inglés, sí. Pero el turco se oye muy
alıyordu. Yani gideti.
İnsanlar denizden bunu yakalamış yemek için.
Aynen. Yemek için yani çorba yapmak için.
Vay orospu çocukları. Ya yazık ya. Bunu yemesen ölmezsin ya.
Yemezsin biliyorum. O da söyledi yemezsin. Ama bu yüzden onlar
Aslında onu çorba yapacağım.
<laughs> Dice que le digo y me dice: "¿Qué querían hacer?" Le digo: "Pues no sé, una sopa.
bonito. Se la come.
A lo mejor se la comen en no sé qué."
Es que este tipo de carne es muy sabrosa.
We cannot touch, değil mi?
Está muy penada.
Ya.
Ah.
Te descubren agarrando una de estas y ya fileteándolo o algo así que la mates. Está muy penada. Bote seguro por muchos años.
Ah. Hapis yani devlet yani bunlar çok çok güzel tat diyor.
Yazık ya.
Bu yüzden bazı insanlar yiyor çünkü çok güzel yani tat. Ama devlet koruyor. Sen bir tane alırsan hapis.
Hapis. Ne güzel.
Evet.
Y sí, igual los huevos también.
Dice que qué bueno que haya esa penalización.
Cuando la gente anda vendiendo huevos por ahí, igual.
Aa, yumurtalar. O da protein falan var.
Se descubre que anda vendiendo huevos, bote seguro también.
Hı. Hapis ama.
Yazık ya. Bunu yesen ne olur, şuna baksana.
¿Qué tal?
Tamam ama insan, ne yaptı bu aile? Yani
Hapisteler mi şimdi?
bilmem. Dice que si la familia, la gente la tenía, la denunciaron.
Sí, pero hubo denuncia ahí.
Ah, ok.
Gel.
Entonces ya de aquí para las autoridades de aquí
Evet, hapis.
Gel.
fueron por ellos.
Ajá.
They don't bite, değil mi?
Hapis. Que si muerden, dice.
Sí, pues a nadie ha mordido. Nomás se recomienda que no agarre su boquita nunca, porque puede pensar que es comida.
Ajá. She never bite, but don't touch her mouth because she can think it's food.
A nadie.
Ya <laughs> my finger.
Sí, pero todas son muy dóciles,
Yeah, your finger.
Gel.
muy bien. Este que
Ne güzel Güzelliği var.
Esta.
Bu küçükmüş. Hoppa.
Este se llama Chino.
Ha, I said Chico, o Chino.
Chino bu.
Ana.
Bak el Chino. Oh.
Oy, sevdirmeye geliyor. Gel. Gel ben de seveyim gel. Korkma gel. Oy.
Oy.
Vallahi güzelliğe bak.
Oy.
Gel bakayım gel. Oy. Gel. Chino.
Tener esa experiencia aquí es increíble, ¿eh?
Chino. Oh, güzelliğe bak.
Mira cómo cierra sus ojitos.
Sí, le gusta, le encanta.
Ah, he likes. He said.
Yeah. <laughs> Gel Chino.
Do you send they cannot They cannot go back to the ocean. He explained me because they are taking fish.
Ha, gel. Oy. İş, iş, iş.
They forgot how to chase their food. Anladın mı?
Hmm. Aa,
Unutmuş yani çünkü burada çok Evet.
aç kalırlar.
They cannot go back to nature anymore.
Ama ya büyük havuz lazım.
Yeah, but he said the government doesn't doesn't give money.
Hey. Oy. Oy.
They want actually to make a büyük havuz for them.
Chino. Chino.
No, ya no saqué de dudas porque dije,
Çok tatlı ya. İlk defa bir kaplumbağaya dokunmuş kaplumbağası.
Yeah. Es macho. ¿Los dos?
Es macho. No, aquí es
O dişi.
Ah, dişi.
O dişi değil mi?
Aha.
Tamam.
Nasılsın?
Bu erkek.
How you do you know?
Bu dişiler büyük oluyor kaplumbağalar.
Ah.
Chino. Onun adı ne?
¿Qué se llama ella?
Gel.
Ese Se llama Tencha.
Gel.
¿Cómo?
Tencha.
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 Y este se llama Chino.
Chino.
Chino. Chino gel.
Çok tatlı ya.
Chino seviyor bak. Le gusta que lo agarren. Ay.
Gel korkma gel, bizden sana zarar gelmez gel.
Chino.
¿Qué anda haciendo por Turquía usted, oiga?
Çok tatlı.
¿Qué?
¿Qué anda haciendo por Turquía?
¿Qué anda por Turquía?
¿Qué anduvo haciendo por allá?
Ah, yo.
Con su esposo.
Pues, bueno, él lo conocía ya en Turquía.
Ah, con razón.
A él lo conocí en Turquía. Él es, pues yo tengo una amiga que se casó con un turco y cuando la fui a visitar, este es amigo del marido.
Güzelliğe bak ya. Denize bırakamıyorlarmış çünkü beslenmeyi unuttukları için
Ahí me emparejaron.
Oh,
aç kalıp ölebilirler diye.
Ahí me emparejaron.
Y van a, iban a
Y ahora-
O yüzden buraya büyük bir havuz yaptırmayı düşünüyorlarmış ama tabii yeterli bağış bulunur toplayabilirlerse, çünkü devlet burada yardım etmiyor böyle şeylere.
emparejarse bien.
Ya Meksika hükümeti fakir insanlara da yardım etmiyor. Yani maalesef. Bakalım bu bize sevdirecek mi? Gel.
Kocaman dişi oldu belli.
Y tampoco había Estados Unidos ahí, vaya.
Yolunuz buraya düşerse arkadaşlar gelin. 3-5 demeden bağışta bulunun en azından şu hayvanlara, şuradaki kaplumbağalara barınacakları daha büyük bir alan yapmalarına maddi destekte bulunabilirsiniz. Tabii gönlünüzden kopuyorsa. Oo, dişlere bak. Tur hakkında konuşuyoruz. Burada turlar var.
Cualquier cosa, pues aquí se responde. En lugares, oficinas.
They sell this?
¿Eh?
Ah, dice que si venden esto.
Sí.
Ah, evet.
Ha,
Ne güzel değil mi?
70 pesitos.
güzel yapmışlar.
Ah, 70 peso.
Ha.
Evet.
Este es recuerdito.
¿Cómo lo hacen? Qué bonito. Ah, bak hani.
Aha, biliyorum.
Yapıştırma conchitas. Conchas hatırlıyor musun?
Pásale, muchacha, ahí está muchacha. Este, recibiéndola.
Qué bonito.
Nasıl güzel yapmışlar ya.
Ya. Çok güzel fikri, değil mi?
Evet.
Sen de yapabilirsin böyle bir şey bak.
Aynen.
Evet, la colita.
Kuyruğu.
70 pesitos ya tenemos.
Colita.
Yok.
Ya bu daha ucuz.
Değil mi?
Hı. Yüzden onlar snorkel falan.
Ha, dondurulmuş var bak. Mı? Ha, maketmiş ya. Aa yok. Bunlar gerçek. Timsah, krokodil.
Evet, onlar gerçek mi?
Taç ya. Ha, yemedi bugün. Bugün korkutamıyorum seni.
Aa, bak bu da gerçek bak.
Evet. Bunlar da gerçek. Dondurmuşlar. Öyle.
Son disecados.
Sí. Bak bu da gerçek.
Ay,
Aa. <laughs>
eso es de
Ha, burada daha çok var. Anam timsah da var ya la burada. Abo. Ha, ne yapıyorsun lan? İşe yaramaz. Timsah var lan. Bizi kıtlamasın mı şimdi? <laughs>
Eso es aquí en Peñasco.
Gerçek değil mi?
Aa, gerçek değil.
Allah cezanı versin. Gerçek, gerçek timsah niye ağzını açsın ki?
Pero hay en Peñasco.
Ben dedim gerçek mi acaba? Oo, bir sürü Çino var burada. Ha, balık. Balıklar çok.
Ya bunlar ne güzel içeride keyif yapıyor. Öbür yazıklar dışarıda kıçlarından ter geliyor şimdi. Burada ne var? Ana, bu küçük var burada, küçük. Aa, yengeç var lan. Ay, hapishaneden bir kelek kaçıyor. Kaçma lan, nereye kaçıyor? Ha, burada da daha çok Ninja Turtles. Leonardo, Donatello, Michelangelo, Rafael. Bu da Rafael. <laughs> Ha, burada ne var? Ha, buradaki fix balıklar. Bunlardan çok var buradaki denizde. Bunu avlıyorlar çoğunlukla. Anam balon balığı lan. Bak nereye kaçıyor bundiye bak. Kaçma lan. Ha, oo. Bu niye yırtıyor la kendini? Kız kendini niye yırtıyorsun sen? Bak bak. Timsah var burada. Ya öyle hoplatırlar adamı işte. <laughs> Bu sefer
Okay, mucho.
we will put this box money, değil mi? For her.
Yes, if you want, yeah.
Bu ne ya?
But she's doing. I wanted to come here with you to swim with animals. Remember, but you can see all her body, transparent the water. Bak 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 bak.
Deniz aslanları. Ulan bunlar kıtlamasın.
O aktivite istedim ben. Çok
E gidelim haftaya o zaman.
Ha?
Haftaya gidelim o zaman. Ne yapalım?
Haftaya?
Hı.
Ben haftaya yok.
Neden?
Ben haftaya yok.
Next week I think.
Ah. Bak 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 bak.
Ha, gidelim next week.
Next
We have action camera. We can take. Olur olur. Haftaya da buna gideceğiz. Bu deniz aslanlarla yüzmek. İyi, gidelim hadi. Evet, şuraya da biraz yardım kutusuna da 3-5 bir şeyler demeden atalım. Yardım olsun.
Ah, onlar.
Burada kedi var.
<laughs> Carajo. Evet, ben deli.
Deli, evet.
Aha, Donatello. Yazık, bunlar şanslı. Öbürler şanssız dışarıda. Neden dışarıda? Sor. Aha, mercan. Bunlar Meksika'daki kaplumbağalar mı?
Aha. They have and they explain you how you can understand which one is which one.
Ayak izinden.
Aha, you can understand difference.
Ha, bununki böyle.
Kafa.
Bunun ayak izi böyle. Ayak izinden hangisinin burada olduğunu anlayabiliyormuşuz.
From river and they yani
Buradaki denizde timsah var. Ama küçük.
Şu kadar, bu kadar küçük.
Ha, 30 santim ya var ya yok.
Ya. Çünkü they are from river area. Sometimes they lost. River strong and river and they are lost in ocean.
Yolu şaşırıyorlar. <laughs>
Küçük ama. O
Dışarıdaki kaplumbağaları içeri koymuyorlarmış. Sebebi kavga ediyormuş. Vay yaramaz puştlar. O yüzden ceza.
Ceza, evet. Büyükler çok çok kavga ediyor.
Ya, küçük bir akvaryum olsun. 3-5'te yardım kutusuna para attık, gidiyoruz şimdi.
Problem yapıyor, kavga ediyor. Ama hani Cover bak.
Çok acıktım, yemek yemem lazım.
Güneş yok ki. They
Yani gölgedeler ama sıcak. Su soğuk da ama.
Su çok soğuk ya.
Evet, şimdi gidelim bir şeyler yiyek. Yemek de mi yemeyek?